Enerji ve Frekans kanalına hoş geldiniz. Burada meditasyonlar, olumlamalar ve frekans çalışmalarıyla zihninizi arındırmanıza, enerjinizi yükseltmenize ve hayatınıza olumlu değişimler katmanıza rehberlik ediyoruz. Bilinçaltınızın dönüşmesi için tekrar çok önemlidir. En iyi etkiyi almak için bu çalışmayı yirmi bir gün boyunca düzenli olarak dinlemenizi öneriyoruz. Şimdi derin bir nefes alın, rahatlayın ve dönüşümünüzü başlatın. Zihnim başarıya odaklı ve hedeflerime emin adımlarla ilerliyorum. Her gün kendimi geliştiriyor ve daha bilgili hale geliyorum. Başarı için gereken motivasyon ve enerjiyi içimde taşıyorum. Her engel benim için bir fırsat ve yeni bir öğrenme süreci. Hayatımda başarıyı büyütmek için olumlu düşünceler besliyorum. Yaptığım her şeyde mükemmelliği ve özveriyi benimsiyorum. Kendi hikayemin kahramanıyım ve başarı benim doğamda var. Bütün hedeflerime ulaşmak için doğru yolda ilerliyorum. Başarıyı içselleştiriyor ve ona hak ettiğim şekilde ulaşıyorum. Azim ve kararlılıkla her şeyin üstesinden geliyorum. Zorluklar beni yıldırmaz, aksine daha güçlü yapar. Yaratıcılığımı ve zekamı kullanarak her sorunu çözüyorum. Kendime inanıyor ve başarıyı hayatıma çekiyorum. Hayatımda her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. Hayallerim gerçeğe dönüşüyor ve ben her an gelişiyorum. Başarı dolu bir yaşamı hak ediyorum ve bunu gerçekleştiriyorum. Her gün biraz daha büyüyor ve potansiyelimi keşfediyorum. Özgüvenim her geçen gün daha da güçleniyor. Kendimi geliştirerek başarmaya daha da yaklaşıyorum.
Bütün fırsatları en iyi şekilde değerlendiriyorum. Hedeflerime ulaşmak için disiplinli ve azimliyim. Her deneyim beni daha güçlü ve bilge yapıyor. Zihnim net ve başarıyı hayatıma çekiyorum. Kendi potansiyelimi gerçekleştiriyor ve başarılı oluyorum. Başarılı olmayı seviyor ve buna layık olduğumu biliyorum. Hedeflerime ulaşmak için cesur ve kararlıyım. Gelişimim için çaba göstermeye devam ediyorum. Başarı benim doğamda var ve bunu en iyi şekilde yaşıyorum. Zihnim berrak ve odaklı, başarıyı kendime çekiyorum. Her yeni gün bana yeni başarı fırsatları sunuyor. Doğru zamanda, doğru yerdeyim ve her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. Hayatımda başarıya yer açıyor ve ona hazırlanıyorum. Başarı, disiplin ve kararlılıkla inşa ettiğim bir yolculuk. Zorluklar benim için sadece geçici birer sınavdır. Hedeflerime ulaşmak için her gün bir adım atıyorum. Başarı dolu bir yaşam için ihtiyacım olan her şeye sahibim. İnandığım sürece başaramayacağım hiçbir şey yok. Düşüncelerim olumlu ve başarı dolu bir gelecek yaratıyor. Kendi hayatımın lideriyim ve kararlarımı bilinçli alıyorum. Her an gelişiyor ve daha iyi bir versiyonuma dönüşüyorum. Başarı, zihinsel ve ruhsal gücümle doğal bir şekilde bana geliyor. Potansiyelimi tam anlamıyla kullanıyor ve harikalar yaratıyorum. Hedeflerimi net bir şekilde belirliyor ve onlara ulaşıyorum. İçimdeki gücü keşfediyor ve onu en iyi şekilde kullanıyorum.
Başarıya ulaşmak için ihtiyacım olan her şeye sahibim. Motivasyonum her zaman yüksek ve beni başarıya taşıyor. Hayatımda başarıyı ve bolluğu kabul ediyorum. İnandığım her şeyi gerçekleştirme gücüne sahibim. Her geçen gün daha başarılı ve özgüvenli hissediyorum. Başarı dolu bir gelecek için her gün çaba gösteriyorum. Tüm fırsatları en iyi şekilde değerlendiriyorum. Karşıma çıkan her yeni fırsat beni başarıya bir adım daha yaklaştırıyor. Kendi potansiyelimi en iyi şekilde kullanıyor ve parlıyorum. Hayatımda her şey tam da olması gerektiği gibi ilerliyor. Başarıya ulaşmak için içimde sınırsız bir güç hissediyorum. Her şey benim iyiliğime hizmet ediyor ve bana katkı sağlıyor. Başarıyı hak ediyorum ve ona ulaşmak için gereken her şeye sahibim. Hayallerime adım adım yaklaşıyorum ve hedeflerime ulaşıyorum. Her gün kendimi geliştiriyorum ve daha güçlü hale geliyorum. İçimdeki potansiyeli keşfediyorum ve en iyi versiyonumu ortaya çıkarıyorum. Başarı benim doğal hakkım ve ona sahip çıkıyorum. Karşılaştığım her zorluk beni daha güçlü ve bilge yapıyor. Azmim ve kararlılığım sayesinde her engeli aşabilirim. Büyük düşünmeye cesaret ediyorum ve cesur adımlar atıyorum. İçimdeki lider ruhu ortaya çıkarıyor ve hedeflerime odaklanıyorum. Başarıyı kendime çekiyorum. Çünkü buna tamamen açığım. Başarılı insanlar gibi düşünüyor ve harekete geçiyorum. Bütün fırsatlar benim için açılıyor ve doğru kararlar alıyorum.
Motivasyonum ve enerjim her geçen gün artıyor. İnandığım her şeyi gerçekleştirme gücüne sahibim. Başarılı olmak için gereken iradeye ve disipline sahibim. Her deneyim bana yeni bir şey öğretiyor ve gelişmemi sağlıyor. Hedeflerime ulaşmak için gereken tüm araçlara sahibim. Sabırla ve azimle çalışarak her istediğime ulaşabilirim. Düşüncelerim ve inançlarım başarıyı hayatıma çekiyor. Zihnimi olumlu ve güçlü tutarak hayallerime yürüyorum. Her yeni gün bana yepyeni fırsatlar sunuyor. Hata yapmak benim için sadece bir öğrenme sürecidir. Başarısızlık yok, sadece öğrenme ve gelişim var. Kendi yolumu çiziyorum ve hayatımı kontrol ediyorum. Büyük başarılara ulaşmak için gereken cesarete sahibim. Hayatımda başarıya ve bolluğa yer açıyorum. Kendi potansiyelimin farkındayım ve onu tam anlamıyla kullanıyorum. Engeller beni durduramaz. Aksine daha da güçlendirir. Odaklanmış ve kararlı bir şekilde ilerliyorum. İnandığım sürece her şeyi başarabilirim. Başarı yolculuğumdan keyif alıyor ve sürecin tadını çıkarıyorum. Gelişmek ve öğrenmek benim için bir yaşam tarzı. Her gün biraz daha iyiye gidiyorum. Zihnimi başarıya programlıyorum ve bunu gerçekleştiriyorum. Sonsuz potansiyelime inanıyor ve onu ortaya çıkarıyorum. Bugün başarı dolu bir gün olacak. Çünkü buna hazırım. Kendi başarı hikayemi yazıyorum ve gurur duyuyorum. İçimdeki güçle her türlü zorluğun üstesinden geliyorum.
Kendi hayatımı yaratma gücüne sahibim. İnanç ve azimle her hayalimi gerçeğe dönüştürebilirim. Büyük başarılar için kendime ve yeteneklerime güveniyorum. Başarı enerjimi artırıyor ve beni motive ediyor. İlham aldıkça daha üretken ve yaratıcı hale geliyorum. Başarı yolunda ilerlerken her adımımın kıymetini biliyorum. Kendime inanıyorum ve tüm evren bana destek oluyor. Hedeflerimi net bir şekilde belirliyor ve adım atıyorum. Her şey tam da olması gerektiği gibi ilerliyor. Başarı benim için kaçınılmaz bir sonuç. Özgüvenim ve azmim beni zirveye taşıyor. Kendi potansiyelime ulaşıyor ve en iyisini yapıyorum. Sadece ileriye bakıyorum ve gelişmeye devam ediyorum. Başarı ve bolluk benimle. Her an beni buluyor. Her şey benim iyiliğime hizmet ediyor ve bana katkı sağlıyor. Bütün olasılıklara açığım ve fırsatları değerlendiriyorum. Her yeni güne başarıya bir adım daha yaklaşarak başlıyorum. Kendi yolumu aydınlatıyor ve ilham verici bir hayat yaşıyorum. Odaklanmış ve kararlı bir şekilde ilerliyorum. İnandığım sürece her şeyi başarabilirim. Başarı yolculuğumdan keyif alıyor ve sürecin tadını çıkarıyorum. Gelişmek ve öğrenmek benim için bir yaşam tarzı. Her gün biraz daha iyiye gidiyorum. Zihnim başarıya odaklı ve hedeflerime emin adımlarla ilerliyorum. Her gün kendimi geliştiriyor ve daha bilgili hale geliyorum.
Başarı için gereken motivasyon ve enerjiyi içimde taşıyorum. Her engel benim için bir fırsat ve yeni bir öğrenme süreci. Hayatımda başarıyı büyütmek için olumlu düşünceler besliyorum. Yaptığım her şeyde mükemmelliği ve özveriyi benimsiyorum. Kendi hikayemin kahramanıyım ve başarı benim doğamda var. Bütün hedeflerime ulaşmak için doğru yolda ilerliyorum. Başarıyı içselleştiriyor ve ona hak ettiğim şekilde ulaşıyorum. Azim ve kararlılıkla her şeyin üstesinden geliyorum. Zorluklar beni yıldırmaz, aksine daha güçlü yapar. Yaratıcılığımı ve zekamı kullanarak her sorunu çözüyorum. Kendime inanıyor ve başarıyı hayatıma çekiyorum. Hayatımda her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. Hayallerim gerçeğe dönüşüyor ve ben her an gelişiyorum. Başarı dolu bir yaşamı hak ediyorum ve bunu gerçekleştiriyorum. Her gün biraz daha büyüyor ve potansiyelimi keşfediyorum. Özgüvenim her geçen gün daha da güçleniyor. Kendimi geliştirerek başarmaya daha da yaklaşıyorum. Bütün fırsatları en iyi şekilde değerlendiriyorum. Hedeflerime ulaşmak için disiplinli ve azimliyim. Her deneyim beni daha güçlü ve bilge yapıyor. Zihnim net ve başarıyı hayatıma çekiyorum. Kendi potansiyelimi gerçekleştiriyor ve başarılı oluyorum. Başarılı olmayı seviyor ve buna layık olduğumu biliyorum.
Hedeflerime ulaş. Bilinçaltımız tekrarlarla şekillenir ve dönüşüm sabırla gerçekleşir. Bu çalışmayı düzenli olarak dinleyerek bilinçaltınızı yeniden programlayabilir ve enerjinizi yükseltebilirsiniz. Eğer videomuz size iyi geldiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda deneyimlerinizi paylaşarak enerjimizi birlikte daha da yükseltebiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.